Sen şüphelerinde haklıymışsın Yasemin. Cemil'i vuran kurşun karısının silahından çıkmış.
Dedim. Ben yanılmam. Benim hislerim inanılmaz güçlüdür. Ben asla bir de kimseye iftira etmem. Fıtratımda yok benim bu. Görüyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Beni vuran kurşun da o silahtan çıktı o zaman. Tabii canım. Neyse artık onu da teşkilat olarak siz karakola çekip öğrenirsiniz herhalde.
Ama maalesef İnci Hanım'ı gözaltına alabilecek elimizde yeterince kanıt yok.
Nasıl yok? Nal gibi silah var. E kurşunlar da ondan çıkmış. Nasıl yok?
Ya silah var ama bu öyle yasal yollardan elde edilmiş bir delil değil ki. Ben kalkıp da bunu savcının önüne sunamam.
Bir kılıf uydursanız. Hayır ben demiyorum. Yasa dışı bir şey yapın polis olarak. Ama bir pundununa denk getirseniz Allah aşkına ya.
Keşke evden silahı o şekilde almasaydın da benim uygun yoldan elde etmemi bekleseydin.
Ya kadın alırdı onu denizin derinliklerine atardı. Sonra kim kime dumduma. Ne yapacağız şimdi? Şeyimizin üstüne oturacak mıyız affedersin?
Ya oturmayacağız tabii ama şu an tek umudumuz kocasının kadından şikayetçi olması. Onun da bizzat silah olduğunu söylemesi.
Biliyor musun peki Cemil kadının onu vurduğunu?
Evet. Bu İnci vaktiyle Cemil'e bıçakla saldıran kadının kızıymış.
He? Suna.
Suna Kaya.
Aa, ne diyorsun sen? Aa, gö... Adamın başına gelene gelin. Bakın.
Benim şimdi çıkmam lazım ama senden bir ricam var. Ne olur bana danışmadan bir şey yapma, olur mu?
Yok yok durum karışmış. Ne yapılır şimdi?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ay şok geçirdim şu anda. Cemil'in haberi var mı acaba ya? Yoktur bence. Ay kafam karıştı. Kızlara danışayım bir. Kızlara danışayım. Görüyor musun Allah'ım? Mahalle değil, şeyhane.
E, ararım ben seni sonra. Nermin? Nasılsın? Ya yapma Allah aşkına, bu kadar mı kızgınsın bana? Geçmeyecek mi hiç öfken?
Konuşmak istemiyorum lütfen.
Nermin, ya bir yerde oturalım, bir saat konuşalım, kendimi affettireceğim sana. Ben seni bu şekilde kaybetmek istemiyorum.
Nermin!
Ah Yasemin, şimdi ben de sana geliyordum.
Niye bakmıyorsun telefonlarına? Küs müsünüz siz?
Yo yo ya, sen, sen beni niçin arıyordun ki?
Ya öyle bir şey oldu ki aklım çıktı benim.
Hadi anlat bana, ne oldu?
Gülşah'la Elif'i çağıralım da öyle anlatayım. Çok hususi gel. Sıkı dur. Bu İnci var ya, Suna'nın kızıymış.
Ah, bizim rahmetli Sevim'in ablası Suna.
Ya onun.
İyi de Cemil onun kardeşini öldürdü. Niye kızını ona versin ki?
Ne bileyim, bilmiyordur belki.
E belki de Cemil kızın başını yakmak için onun tuzağına düşürmüştür ha? Olamaz mı?
Kızım bir de hasta yatağında gördüm ya ben bu mendebur Cemil'i. Bir üzül, ben böyle bir duygusallaş Cemil abi falan diye. Aklıma tüküreyim. Bu üçkağıtçı ya, pis bu. Ya bu Elif tamam gelmedi. Gülşah niye gelmedi? Allah Allah, bunlar da tam kaçak ha. Vallahi billahi. Ah.
Koş! Koş geldiler koş! Şuna bak, boyun posun devrilmesin. Kendi çıkınını da kıza taşıttırıyor. Puh! Leylek bacak. Kesin öldürmeye çalışıyor bunu. Plan yapmış bu adam.
Öldürecek olsa şimdiye kadar niye beklesin ki?
Kızım televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Bizi şeyimize kadar izliyorlar, dinliyorlar. Hastanede zaten kamera sistemi vardır. Bu evine götürecek kızı. Kuytuya çekecek. Kesecek orada da.
Bana bak, polise mi haber versek ha?
Yok. Polislik değil. Bunu biz çözeriz ancak.
Peki ama nasıl? Cemil İnci'ye saldırırsa biz ne yapabiliriz ki?
Vallahi ne yaparız? İki kişiyiz zaten. Atlarız önüne, kızı alırız. Ben de iki üç tane ekleştiririm. Bu da suç değil herhalde.
Ah yandım. Bana bak, İnci'nin sesi değil mi bu?
Kezzap döktü kıza. Aç kapıyı! Cani!
Ne oluyor ya?
Çekil şuradan. Sana asla yedirtmeyiz. İnci!
Kim?
İnci!
Kimi yedirtiyorsunuz ya?
Biziz, korkma!
İnci ses ver, neredesin?
Nereye sakladın kızı?
Ne saklaması be?
Niye bağırıyorsunuz? Geliyorum işte. Allah'ım! Kezzap'a elinden mi başladı bu senin?
Kezzap mı? Çay koyuyordum, elime döküldü.
He?
Senin ne işin var burada? Yani sizin.
Kesin bize geçmiş olsuna gelmişlerdir. Değil mi hanımlar?
E, tabii tabii ya. Geçmiş olsuna geldik.
Ha, gördün mü bak. E sen de misafirlerimize bir çay koyuver. Buyurun hanımlar.
E, Cemil hakikaten geçmiş olsun. Yasemin söyledi, ciğerlerin çok kötüymüş.
Söylemese şaşardım zaten. Peki İnci'nin haberi olmadığını da söyledi mi?
İnci demişken, hakikaten isminin anlamını taşıyor bu kızcağız. İnci gibi. Seni ne kadar çok seviyor, çok enteresan geliyor bana. <laughs> Ya öyle değil yani. Kalpten seviyor. Bir de sana her şeyi söylemiş bu ya. Ben ona şaştım kaldım dürüstlüğüne. Yani seni vurduğunu dahi söylemiş bu kız. Kim yapar bunu bu devirde? Hem vurup hem söylüyor.
Yani kalbinden vuruyor, onu demek istiyor. Seni kendine aşık etti ya, o manada.
Kalp, kalp, kalp. Kalp kısmı. Cemil abi aman diyeyim, sen karının kıymetini bil bak.
Biliyorum zaten. Ben cezaevindeyken bana mektup yazan, ziyaretime gelen ve ben daha aklanmadan benimle evlenmeyi kabul eden İnci'ydi.
Şuna mektup yazaydın keşke sen de ya.
Dedikleri gibi birini öldürmüş olsam bile yine severdim seni. Yine sana inanırdım.
Yalnız gerçekten çok ulvi bir aşk bu.
Tabii canım, tabii.
Günümüzde yok böyle.
İnci ile Cemil konuşup anlaşmışlar. Mesele bitmiş. Daha fazla kurcalayıp yuva bozmayalım.
Bence de. Zaten bunlar yarın bir gün çocuk yaparlar. E Suna abla da o zaman husumetinden vazgeçer.
Bak bak bak. Kızıl cadıyla yoluk kafa. Kim bilir kimin kazanını kaynatıyorlar.
Bana bak Emel geliyor. Allah'ını seversen Suna'nın kızı olduğunu ima etme bu İnci'nin. Çünkü bu biliyorsun yangına benzinle gider.
Ne o kız? Ben geldim diye mi sustunuz? Laf bitti. He, lafın bittiği yerdeyim diyorsun yani Yasemin.
Yasemin, senin o uzun uzun konuştuğumuz kek kalıbı vardı ya, onu bana versene, ben de bir şeyler deneyeyim.
İyi hatırlattın. Fakat o kek kalıbı ne kadar ulvi bir kek kalıbı. Kelimeler kifayetsiz kalıyor onu izah etmek için. İçeride de konuşalım bu kalıp hakkında.
Hadi canım.
Kek kalıbının var ya aslında yapımı.
Sizin kafanız olmuş kek kalıbı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.